Dinleme cihazı. Hayır, neydi adı? Dinleme.
Hı?
Dinleme cihazı gibi olmaz mı?
Dinleme cihazı değil ya.
Ama olmaz mı?
Kayıt işte. Sepet sepet.
Babam benim. Babam benim bunları şimdi. Allah. Bunları atacak yerlerimiz yok.
Bakar mısın? Çok havalı bir tane cihaz.
Neymiş o?
Bak böyle bir şey. Smart, Smartphone Enabled Firing System yani.
Ha şey, ne zaman atılacak şeylerini falan herhalde.
Telefondan
Ayarlama yapıyor.
hayır bak böyle bir tane butona basıyorsun.
Yanında durmana gerek kalmadan o ateşliyor değil mi?
Evet. Can için koşmuyorsun yani.
Babacığım.
Bunlar su çıkışı mı?
Bu da cinsiyet partisi için.
Bunlar da şey, bunlar ne biliyor musun Çınar?
Bunlar ne?
Bunlar şey, hani içinden bir tek şey çıkıyordu ya, Nil, Nil'i aldık yani patlamadı hiçbir şey.
<laughs> Aa evet, onlardan.
Hatırladın mı? Onlar da. Babacığım onlarla bir işimiz yok bak şimdi.
Bak ben onlarla onlar için çok heyecanlanmıştım ama.
Bak başka alacağım başka. İçi boş.
Evet. Hep gözü ve o üstündeydi.
Konfeti o.
Ha.
Yok önemli şey.
Anneciğim dur.
Dur kaç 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 kaç. Bu da bak Pink Hero yazıyor.
Ne?
Anne orada evet. Ya.
Aa. Yok, bunları bile saklayacak yerimiz yok değil mi baba?
Ha?
Bunları bile.
Yok babacığım. Ee, şimdi. Tamam. Çınar. Gel bakalım.
Aha.
Ee,
Ha.
dur baba.
Baba. Bundan mı bundan mı?
İkisi aynı değil mi?
Değil olabilir. Babacığım bir saniye babam. Bir tanesini alacağız dur.
Bu daha büyük gibi.
Hangisi? Bu mu?
Aynı. Bu da.
Baba, seni binebilirim.
Evet babacığım.
Başladı mı? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size şimdi birazdan e, yapacağınız havai fişekleri göstereceğim. Şimdi burada böyle böylelerimiz var, böylelerimiz var.
Merhaba. Ah, merhaba.
Bunlar normal çok şey yani. Kulağın acıyor bunlarla yani.
Baba, yok.
Çok çok sesliler.
Baba, bak.
Ee,
Bibi bak. Sisi bak.
bunları böyle yere atıyorsunuz. Böyle böyle.
Adı ne? Adlarını söyle.
Glow Popit'ler. Ee, bunlar şöyle oluyor böyle.
Baba, bak.
Bu içinde paketi açıyorsun.
Bunlar bebek çocuklar olmaz.
İçinden böyle e, Hershey's Kisses gibi bir tane şey çıkıyor. Atıyorsun yere, böyle ses çıkarıyor. Bence gayet iyi. Ee, bunları böyle yer e, <laughs> e, bunları böyle şey aleve alıyorsunuz.
Oh.
Aleve veriyorsunuz. Ondan sonra patlıyorlar böyle şey, bir tane patlaman.
Baba bak. Baba.
Smoke.
Hı?
Smoke.
Nasıl diyorum?
He. Okuyuz.
Böyle duman oluyor.
Baba.
Hmm.
Şey, bunlar açıkçası benim en sevdiklerim.
Merhaba. Wow.
Şey,
Beni.
bunları böyle şey yapıyorsun. Hatırlamıyorum nerede yaptığını ama böyle bir yerde, bir yerde böyle bir şey var.
Fitil.
Ve
Fitil ismi onun.
fitil var. Ondan sonra o fitili aleve alıyorsunuz. Böyle atıyorum bunun içine böyle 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 on tane çıkacak. Biz bunun large boyunu aldık. Böyle de başka marka.
Bir alana bir bedavaydı.
Bir alana bir bedavaydı, evet.
Wow.
Ee, bunu ne yaptığını tam olarak bilmiyorum çünkü ben daha bunu hiç,
Koy abi. Baba.
otuz iki tane abi pat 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 şey atıyor.
yani otuz iki tane alıyor ve pat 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 böyle gidiyor ama tam olarak ne yaptığını bilmiyorum.
Baba baba. Baba baba.
Ee, böyle Purple Rain, Rain diye bir şey var.
Abi Swap.
Yaptığı şey böyle.
Yok öyle sokma telefonun dibine. Hı.
Ee, evet o kadar.
O kadar.
Tamam o zaman şimdi patlatmaya açık alana gidiyoruz. Görüşürüz. Nil. Nil yanıma gel. Gel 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 gel. Nil gel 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 gel. Nil.
Uzağa uzağa uzağa.
Aa! Bir tane miydi? Ah!
on tane.
Wow!
Bitti.
Dört, beş,
Oh.
altı.
Oh.
Sen çekebiliyor musun oradan?
Evet. Gel gel başlıyor.
Gel, gel, gel. Oh, no. Give me I want to koy. Oh, çıkar, smash. B, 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 B.
Tam şampanya şey oldu. Tam şampanya görseli oldu.
Oh.
Yeah, yeah, yeah.
Şeye bak.
Oh!
Zıplamadan, zıplamadan, zıplamadan baban benim dengeli biraz.
Gelin gelin gelin.
Gelişim bir de Galapagos çıksın kenara. Galapagos kaplumbağası gibi devirdik.
Herkese tekrardan selam, nasılsınız? Videonun başına mı koyarım, sonuna mı koyarım hiçbir fikrim yok ama e, size iyi yıllar demek istedim. Biz yeni yılı coşkuyla her zamanki gibi karşıladık. Hazırlıklarımızı yaptık. Her yıl böyle karşılıyoruz. Geçen yıl da böyleydi. Sonrasında talihsiz şeyler olmuştu Türkiye'de ve ben ondan sonra elimi ayağım, elimi eteğimi çekmiştim. <laughs> Ayağım. Elimi eteğimi çekmiştim. E, deprem olmuştu ve bir sürü insan acı çekiyorken ben hayatımdaki normal şeylerin bile e, bazı insanlar için çok büyük bir lüks olduğunu düşünüp paylaşmaktan vazgeçmiştim. Kötü şeyleri geride bırakmış olalım. Umarım iki bin yirmi dört hepimiz için güzel bir başlangıç olmuştur. Sembolik bir şey. Aslında bence her yeni gün yepyeni bir başlangıç. Uyandığımız her gün tekrardan bize yeni bir şans veriliyor bence. Ee, bu <laughs> en çok benim kilo verme sürecimde hissettiğim bir şeydi. Yani o gün diyeti bozduysanız önemli değil. Ertesi gün tekrardan devam etmelisiniz diyetinize. Hayat da öyle. Bugün yeteri performans göstermemişsinizdir. Yarın yeniden başlıyor. Yarın daha çok su içersiniz, daha çok hareket edersiniz, daha çok çalışırsınız, daha erken uyanırsınız. Yapmak istediğiniz şeyler için her gün yeniden hepimize yeni şanslar veriliyor. Görmek lazım. Bazen ama insan hayatı boyunca geçmişe odaklanıyor. İşte onu yapamamıştım, şu yaşımda olsaydım. İşte en çok İngilizce için söylüyorum. Keşke şu anda lisede olsaydım da daha çok İngilizce çalışsaydım diyorum. Ama öyle değil. Yani her yeni gün size verilen yeni bir şans.
Buraya kadar videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ailemle birlikte yeni yıl hazırlıklarımızı <laughs> çekebildiğim kadar sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Daha günlük, daha anında paylaşımları, e, Instagram evrim alt tire tayanç hesabından, e, paylaşıyorum. Oradan bana D M'den yazdığınız sorulara daha hızlı cevap veriyorum. Elimde telefon, hemen bildirim geliyor, ben bakabiliyorum. Ama YouTube'da da haberleşiyoruz zaten birbirimizle. Abone olduğunuz, takip ettiğiniz, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi dörtte de daha düzenli, daha pozitif, daha düzgün bir şekilde <laughs> bir arada olmak istiyorum sizinle. Hoşça kalın.